Yani
Bir kuzu bir ayda, bak bir ayda hocam bak bir kuzu bir ayda e, yedi, yetmiş beş T L falan yiyor benim kuzum. iki yüz tane süt ırkı bir hayvan besle, yılda on beş gün Avrupa'ya tatile gidersin. Ya bunlar gerçekten bak bunlar laf değil bak. Ya ben bu işletme sahibiyim, ben bunu gördüğüm şeyleri anlatıyorum insanlara.
Merhaba Çiftçi T V izleyicileri, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik, bir koyuncu programıyla daha sizlerle beraberiz. Bu hafta Balıkesir Burhaniye ilçesindeyiz. Süt koyunu işletmesindeyiz. Lacaune koyunlarıyla Assaf koyunlarının arasında kaldık. Aydınlar Damızlık işletmesindeyiz. Yanımızda da işletme sahibi Zafer Aydın Bey var. Ee, Zafer Aydın Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bizleri kabul ettiler. Önce bir kendisini tanıyalım. Yavaş yavaş konunun detaylarına girmeye başlayacağız. Zafer Bey, sizi tanıyalım.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, ismim Zafer Aydın. Ee, Aydınlar Damızlığı'nın işletme sahibiyim. Ee, koyun çiftliği işletmemiz. Ee, süt koyunu üzerine e, işletmemiz. İki ırk üzerine çalışıyoruz. Assaf ve Lacaune. Ee, her ikisinden de çok memnunuz. Aldığımızda da e, gördük ki aralarında hiçbir fark yok. Yani ikisi de çok kaliteli, ikisi de çok bereketli. E, hatta Asaf'ın artıları Lagun'dan biraz daha fazla.
Hmm, neler onlar abi?
Ya bir kere direnç olarak, dayanıklılık olarak Asaf bir tık daha e, Lagun'un önünde. Daha dirençli, daha dayanıklı. Bir de bu bölgedeki insanlarımız da, bu her bölge için belki geçerlidir ama benim bulunduğum bölgedeki insanlarımız e, genelde böyle bacaklı, iri, büyük hayvanı severler. Asaf biraz daha bacaklı, iri ve iyi, iri bir, büyük bir hayvan.
Yapısı da biraz daha böyle gösterişli duruyor.
Yapası da biraz bizim bizim koyunlarımıza da benziyor.
Evet, doğru.
O yüzden o biraz daha sevildi. Diğer taraftan kuzu verimi de mesela hani Lacaune çok iyi gerçekten. Yani kuzu verimi olarak mükemmel bir şey yani Lacaune. Ee, Asaf'sa Lagun'a göre bir tık daha aşağısı kuzu verimi. Yani biz şu an Asaf'larda bir nokta seksen beşi yakaladık. Bu Asaf için çok iyi bir oran.
İkizlik oranından bahsediyoruz.
İkizlik oranı tabii, ikizlik oranı yakaladık. Ama bu Asaf'ın ikizliği düşük ama Lagun'dan e, süt verimi Lagun'dan fazla.
Asaf'ın o zaman sütü Lakun'dan fazla ama ikizlik oranı da biraz az.
Fazla. İkizliği biraz az. Kuzu gelişimi ise aynı. Yani bir fark göremedim ben açıkçası. Yani e, hani hep deriz ya Lacaune kombine bir ırk. Kuzusu da çok iyi gelişiyor. Et tutumu da çok iyi.
Evet.
Doğru. Hiçbir yanlış yok. Gerçekten çok iyi gelişiyor ve et tutumu da çok iyi. E, la, şeyin de öyle.
Asaf'ın da öyle.
Asaf'ın da öyle. O da çok iyi gelişiyor ve çok hızlı büyüyor. Hatta bacaklı olduğu için daha yüksek, daha hızlı bir şekilde görüyorsun büyüdüğünü. Ve e, et tutumu da çok iyi e, Asaf'ın da. E, ama dönelim bu tarafa. Asaf Lagun'dan e, laktasyon olarak daha uzun süre sağlıyor.
Hmm.
Böyle bir artısı var Asaf'ın Lagun'dan. E, artı e, iki litre, tabii iki litreden fazla süt veriyor Asaf.
Hmm. Sağım süresi uzun.
Yani lagunun ortalaması yaklaşık iki litre ise Asaf'ın da iki buçuğa yakın bir şey yani.
Tamam. Yani çok büyük bir fark olmamasına rağmen ama laktasyon süresinin uzun, uzun olması, günlük süt veriminde de fazlalık olması.
Tabii. Uzun olması. Bu da mesela tabii bu da şeye yansıyor mesela yıllık ortalama bir laktasyondaki altın, aldığın süt hemen hemen e, biz Asaf'ta şeyi yakaladıysaksa şey Lagun'da biz üç yüzü yakaladık. Asaf'ta dört yüz gibi. iki yüz tane süt ırkı bir hayvan besle, yılda on beş gün Avrupa'ya tatile gidersin.
Değil mi?
Tabii.
Abi basit hesap yapalım o zaman beraber. iki yüz tane koyun ikişer litreden alsak dört yüz litre yapıyor.
dört yüz litre. Aynı.
yedi liradan satsak ne yapıyor?
Öyle yapmayalım. Direkt bir laktasyonu çarpalım.
Tamam öyle yapalım abi.
Tabii.
Tamam.
Bir laktasyonda iki bin, iki bin yüz falan veriyordu yanılmıyorsam.
iki bin yüz lira yani ne olacak?
Evet.
üç yüz litre süt verse doğru mu?
Evet. iki bin yüz lira yapıyor.
iki bin yüz lira. dört yüz litre süt verse iki bin sekiz yüz lira yapıyor.
iki bin yüz lira. iki bin sekiz yüz lira yapıyor. Evet.
Bir koyunun yıllık getirisi bu oluyor.
Bu yol.
on taneyi onla çarp, yüz taneyi yüzle çarp, bin taneyi binle çarp.
Evet. Aynen öyle. Bir de hani laktasyonu direkt yarıya, yani biz mesela bir nokta sekizleri falan yakalamışız ya. Hadi o bir elliyi yakalasın.
Yeni başlıyor.
bir elli.
Olabilir. bir elli olsun.
bir elli hadi damızlık da satamasın. Tamam mı? Kasaba versin diyelim. Süt bir.
Kuzu gene kar.
Tabii bak bir buçuk kuzu ne yapar? Ortalama iki bin lira para bırakır. E, dört yüz tane koyunum var. Ne yaptı? Hadi dört yüzün de e, yüz yetmiş tanesi doğursun.
Tamam.
Diyelim hani otuz tanesi de doğsun ölsün falan olsun. yüz yetmiş tanesinden de iki yüz kuzu alsan yine dört yüz bin lira para bırakıyor.
Tamam.
Aylığın kaça geliyor? Ya şu an matematiğim pek iyi değil ama yani ciddi ha ciddi ciddi rakamlara geliyor yani bir insanın aylığı.
Yani <laughs> dört yüz bin bölü on iki yapmamız lazım yani. Aynen. Aynen. üç, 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 neredeyse üç nokta üç falan yapıyor yani.
iki yüz tane koyun hepsi hepsi ya. Evet, hepsi iki yüz tane koyun.
otuz üç bin liralık gibi bir aylık gelire tekabül ediyor.
Aynen. Bu ciddi bir rakam. Aylık gelir elde ediyor. Ya bunlar gerçekten bak bunlar laf değil bak. Ya ben bu işletme sahibiyim. Ben bunu gördüğüm şeyleri anlatıyorum insanlara.
Aslında şuradan bile hesap yapılabilir. E peki e, bizim en büyük giderimizi yem gideri oluşturuyor zaten. Hiç şüphesiz işletmenin en büyük gideri yem.
Tabii. Evet.
E, bizim koyunlarımız ortalama günlük koyun başı ne kadarlık yem tüketiyorlar? Kaç T L diyelim?
Bak e, nasıl diyeyim size? İki tane bizim rasyonumuz var.
Tamam.
Birisi kuru dönem, birisi laktasyon döneminde.
Tamam.
Laktasyon döneminde dört T L. Şu an biraz ham madde falan yükseldi.
Tamam.
Şu an tam güncelleme bak, hadi dört nokta üç olsun. Tamam mı?
Gene biz dört diyelim çünkü o sezonunda alındığında daha düşük olacak, şimdi daha yüksek olacak.
Ha, evet.
Ortalamasını gene dörtte kabul edelim.
Ha, şu an bana zaten dörde mal oluyor. dört, dört T L bir laktasyondaki koyunun.
Tamam.
Ee, şeydeki e, ne derler ona? Hmm, kuru dönemdeki koyunun da iki buçuk T L.
Tamam. O zaman ben şöyle tahmini olarak söyleyeyim. üç buçuk lira gibi ortalamaya gelir.
Heh.
Kuru dönem süresi daha kısa oluyor. Laktasyon daha uzun oluyor.
dört hesaplayalım hocam. dört hesaplayalım.
Hadi dört olsun.
Hepsini dört hesaplayalım.
Tamam, dört hesaplayalım.
Ha. Yani çünkü o bizim artımız zaten. Ekstrası bizim artımız. dört olsa e, ne yapar aylık?
Ayda yüz yirmi lira yapar.
yüz yirmi lira yapar. on iki
Yılda da on iki çarpı on iki ne yapıyor? on dört, şey, bin dört yüz kırk yapıyor.
on olsun. Ha, bu kadar.
iki bin yüz lira üç yüz litre süt verirse iki bin yüz lira süt.
İşte onun üzerine ekliyoruz işte. İşletme giderlerini ekliyoruz.
Evet, tabii.
Çoban giderlerini ekliyoruz. Şey ekliyoruz. Bize iki bin lirayı bulmuyor bile.
Ama şunu hiçbir zaman unutmayalım. En büyük giderimizi koyunun yediği yem oluşturacak.
Tabii.
Kuzu yemi giderimiz olacak. Onu hesaplamadık daha.
Tabii.
Onu da hesaplayacağız.
Tabii.
İşte işletme gideri, personel, yemek, içmek bunlar var ama biz bin dört yüz kırk lira bir koyunun bir yıllık yem gideri.
Evet. Evet. Evet.
Diğer bütün giderleri koysak bir bu kadar daha yapması mümkün değil.
Hayır, o yapmıyor ki zaten. Bak bir kuzu, bir kuzu bir ayda, bak bir ayda hocam bak bir kuzu bir ayda e, yedi, yetmiş beş T L falan yiyor benim kuzu.
Mümkün değil. Yani doğrudur aşağı yukarı.
yetmiş beş T L. Benden yediği zaten iki ay. Hadi iki buçuk ay yesin. Ondan sonra zaten satılıyor. Yüzde yüz satılıyor.
Şimdi bir kuzunun
Kasaba gitse üç, üç, üç ay yesin.
Şimdi bir kuzunun zaten biz bu arada kuzu giderini hesaplamamamız lazım. Niye? Çünkü kuzuyu damızlık satacağız, onun ayrı geliri var ama süte bindiriyoruz ya, yine de hesaplasak bir kuzu gelişene kadar yiyeceği üç yüz liradan fazla yemez.
Tabii. Hı. Yemez üç yüz lira. İmkansız.
bin dört yüz kırk lira anne yese, iki yüz altmış lira kuzu yese oldu sana bin yedi yüz lira.
Heh. bin yedi yüz lira.
E personeli vesaireyi de yüzlerce kuzuya böldüğünde hadi bin sekiz yüz, hadi bin dokuz yüz olsun, iki bin desen, yani bütün dolu dolu giderleri yazdığımızda iki bin liralık giderin yanında bir koyunun yıllık giderinden bahsediyoruz.
Heh. Tabii. iki bin ya, iki bin işte. iki bin. Evet. Nasıl? Yani. Evet.
Süt geliri iki bin yüz lira, zaten kârdayız.
Aynen.
Fazla üç yüzü geçen zaten ekstra kârdayız. Hadi hepsini geçtim. Zayiatlar oldu. O onları da o aradaki farkı da oraya sayalım. Kuzu öldü, koyun öldü.
Evet.
Geriye ne kaldı abi? Kuzu.
Bir buçuk kuzumuz var.
Aynen öyle.
Hani onu da indiriyorum yani. bir sekizlerden bir buçuğa indiriyorum. Bir buçuk kuzumuz var. Bir buçuğu da hiç satmasın damızlık.
Kasaba versin.
Kasaba versin. iki bin lira toplar.
Aynen öyle.
Allah bereket versin. Bir koyun sana yılda iki bin lira para veriyor. iki yüz koyun olsa dört yüz bin lira para.
Şimdi Zafer Bey, izleyicilerimiz şimdi şöyle zannediyorlar. Kapalı sistem dediniz, damın her yeri açık diyorlar. Aslında bizim yani kapalı sistemden kastımız koyunun dışarı çıkmaması, yani sürü, sürekli e, bir çatı altında bulunması, kastettiğimiz çiftliğin içerisinde olması.
Evet.
Şimdi biz sayenizde şunu da göstermiş olduk aslında. Hani bir şöyle bir genel yargı vardır. Havalar soğudu, kar yağdı, bir şey oldu, işte her yeri kapatalım. Hatta kapıları falan kapatırız, altına böyle bir şeyler sıkıştırırız, oradan da hava girmesin.
Aynen.
Duvarlardaki deliklere böyle hemen bir bez tıkarız, oradan da hava girmesin.
Ben <laughs> ben sıkarım. Ben küçüklüğümden hatırlıyorum babalarımdan yaptıkları.
Bu sefer değil mi? Öyle yapılıyordu.
Evet. Biz Erzurumluyuz. Erzurum'da çok sert geçer kışlar. Ben oradan bilirim. Ahırın her tarafını kapatırlar dedi. Hiçbir yerde delik.
Siz hadi Erzurum'da havalar soğuk diye öyle yapmışsınız. Biz Marmara bölgesinde de hala daha bu şekilde çok yapılıyor.
Öyle.
Yani en ufak bir delik dahi kapatılıyor.
Evet.
Tabii bu ne oluyor? Solunum sistemi problemlerine sebep oluyor. Yani akciğerler iflas ediyor, perişan durumda, öksürük tıksırık.
Evet. Evet.
Ama o zaman kabahat şunda bulunuyor. Akşam deliklerden bir tanesinin bezi düşmüş. Oradan içeri rüzgar girmiş, hava girmiş, hayvanı çarpmış diye.
Orada hava girmiş. Rüzgar girmiş. Hayvan çarpmış.
Burada önemli olan kriter, Yazın da burada olması, havaların soğumaya başlamasıyla beraber de bu ortamda olması, havaların o buz gibi olduğu, kar yağdığı günlerde de burada olması.
Evet.
Yani biz onları hiç sıcağa alıştırmıyoruz. Yani aslında doğasında yok mu bunun? Yani bu hayvan damlara girmeden önce, evcilleştirilmeden önce evleri mi vardı bunların?
Evet.
Kışın eve mi gidiyorlardı, yazın meraya gidiyorlardı?
Yani barınak. Evet. Aynen. Hayvanın doğasında barınak yok normalde.
Doğru değil mi? Biz yıllardır bu işi yapıyorsunuz Zafer Bey.
Evet.
Söyleyin izleyicilerimize. Bu şekilde kurmuş olduğunuz bu işletmede soğuktan, kardan, kıştan bir kaybınız var mı?
Yok. Hiç olmadı. Hayvan yeter ki ben ben küçükbaş için bahsediyorum. Hani biz halk dilinde bir ceyran deriz ya.
Evet.
Hayvan ceyranda kalmasın. Hayvan bir de zaten büyük, yani koyunlar üşümez de kuzular için konuşuyorum. Ceyranda kalmasın. Artı kuzu e, doğduğu anda ıslak olmasın ve karnı aç olmasın. Bitti.
Bitti.
Hiçbir şey yok. İsterse karın üstünde de olsun. Hiçbir şey olmaz.
Aynen öyle aslında. Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Çünkü hayvanın doğasında var zaten o.
Burada o, o zaman şunu takip etsek bile yeterli olacak. Doğumla birlikte annesi kuzuyu kuruladı mı?
Hı.
Kuzu kalkıp hemen annesini emdi mi?
Emdi mi? Bitti. Kuzu kuru, kuzu kuruduysa, annesinin de emdiyse hiç korkma soğuktan.
Bunlar olduysa korkacak hiçbir şey yok.
Hiçbir şey olmaz.
on numara beş yıldız olmuş.
<laughs> Evet.
Şimdi Zafer Bey, son yıllarda çok merak edilen bir iş yapıyorsunuz aslında. Süt koyunculuğundan bahsediyoruz.
Evet.
Biz yıllardır Anadolu'da on tane koyunu olan işletmelerde dahi süt sağılır. Ama siz burada dolu dolu bir süt sağımından bahsediyorsunuz. Günde iki litre, iki buçuk litre sütlerden bahsediyorsunuz.
Evet. Evet.
Gerçekten ilk başladığınız zamanda, yıllarda ülkemizde çok yapılmayan bir işti. Bir de böyle yüksek verimli ırklar ülkenin her tarafında yoktu.
Evet.
Yurt dışından ithalat çok yoktu açıkçası.
Evet.
Bu ithalatın yaygınlaşması artık bunları daha böyle mümkün kıldı, olanaklı hale getirdi.
Evet.
Siz süt koyunu işine girdiniz. Peki süt koyunu işine girdiniz. Kapalı sistem yapıyorsunuz. Ciddi bir süt veriminiz var. Bir koyundan üç yüz dört yüz litre sütlerden bahsediyoruz.
Evet.
Sütü satabiliyor musunuz? Ne kadara satıyorsunuz? Pazarı var mı? Yani insanların en büyük korkusu aslında Zafer Bey ne biliyor musunuz? Ben bu işi yaparım yaparım ama çıkan sütü satabilir miyim? Kime satacağım?
Satabilir miyim? Satabilir.
Nasıl yapacağım bu işi? Bunu çok merak ediyorlar. Biraz da bu konuya ışık tutalım istiyorum.
Mesela biz ilk başladığımızda hiç sorun yaşamadık. Bizim bölgemizde koyun sütü gerçekten çok değerli. Çok iyi fiyatlara satıyoruz. En azından bizi tatmin ediyor. Belki benden daha iyi satan vardır. Mesela ben yanılmıyorsam Konya'da sekiz buçuk dokuz lira toptan.
Değil mi?
Koyun sütü tabii öyle bir şey duydum. Yani ne derece doğru bilemem. Ama ben şu an e, kendim beni tatmin ediyor şu an. Yani yedi, yedi buçuğa falan geliyor bana. E, satışım toptan ve çiftliğimde satıyorum. Talep olduğu için. E, şu anda ciddi bir talep var. Beni arayan çok insan var. Benden süt isteyen, yani ve uzak yerlerden isteyen insanlar bunlar. Yani Ankara'dan süt isteyen var benden. Bursa'dan süt isteyen var. İstanbul'dan süt isteyen var. İzmit'ten.
Bunlar, bunlar da hep toptancı.
Tabii bunlar toptan istiyorlar ve ciddi rakamlar. Yani benim şu an verdiğim rakamların üstünde fiyatlar istiyorlar. Ha ben şu anki sütçümden çok memnunum. Çok seviyorum abimi. Hem Beni üzmüyor. E, bu çok önemli. Yani bir işletmede e, soru işareti çok sıkıntılı şeyler yaratıyor. Acabalar insanı huzursuz ediyor. E, şu anki abimde bir soru işaretimiz yok. Bir acabamız yok. Biz sütümüzü veriyoruz. Paramızı alıyoruz. Aldığımız para bizi tatmin ediyor. İşletme giderlerini karşılıyor. Ee, bizim cebimize hatta para da koyuyor. Artı kuzulara dönüp baktığımızda bu bizim karımız diyoruz.
Kuzular komple kar olarak kalıyor.
Kuzular kar, komple kar olarak kalıyor ve çok yüksek maşallah.
E, ikizlik oranları yüksek.
Yani tabii o yüzden elhamdülillah diyorum yani Rabbime şükürler olsun ki nasip bu şey yani bilerek yapılmış bir şey değil.
Maşallah. Ma- maşallah.
Tamamen tevafuklarla oldu bu şey. Yani hani şunu yapalım, bunu yapalım, bunu yapalım, şunu yapalım derken bir baktık buradayız. <laughs> Evet.
Maşallah. Ama siz işinize özveriyle yaklaşmışsınız.
Yani seveceksin tabii.
Yani
Yani ben bu işi yapacağım diyeceksin.
o zaman aslında böyle işletmelere ufak da olsa bir sağımhane çok önemli.
Tabii.
Çünkü soğutma tankının olması, sağımhanede sağımın pratik olması. Büyükbaş hayvan gibi değil ki. Büyükbaşta beş tane hayvan sağıyorsunuz. yirmi litre verse yüz yapıyor. otuz litre verse yüz elli litre yapıyor.
Evet.
E beş hayvan diyorsun, sağıyorsun belki. Ama şimdi burada yüz elli litre süt alabilmek için yetmiş tane seksen tane hayvanın sağılması lazım.
Tabii. Yani hayvan, hayvan saman lazım.
yetmiş seksen hayvan da sağ sağ bitecek bir iş değil gerçekten. Biz az önce,
Zaten sırf bu yüzden bizim insanlarımız bıraktı ya koyunculuğu.
değil mi, zor geldi.
Anadolu'da tabii sağmak zor geldi. Herkes et ırkına döndü, et ırkına döndü. Ama yavaş yavaş insanlar yani karlılığını gördükçe dönecekler tekrardan.
O zamanlar bu kadar süt verimi var mıydı acaba?
Yoktu ama o bile tatmin ediyordu yine bizim insanlarımız.
Ediyordu değil mi?
Ha, ben hatırlıyorum benim...
Ama şimdi gelirlerimiz biraz azalmaya başladı. Yani giderlerimiz çok çoğaldı.
Tabii.
Yani eskiden işte traktör yoktu, yem karma yoktu.
Evet.
E şimdi traktör alıyoruz, yem karma alıyoruz. Onun yanında mazot gideri ortaya çıkıyor.
Evet.
Bunların servis gideri falan derken gelirler azalmaya başladı. Az miktarda süt de sağılarak tatmin etmiyor herhalde diye düşünüyorum. Şimdi daha daha yüksek süt verimli ırklar, şimdi bunlar için evet sağımhane kurmak lazım.
Şu an etmez.
Çünkü ciddi manada bir süt var, ciddi manada bir sağım var.
Tabii.
Bir sağımhane, bir soğutma tankı, bunlar önemli ayrıntılar diye düşünüyorum açıkçası.
Tabii ben ben şunu onu şunu şekilde o şekilde söylemek için açıklamıştım aslında. Hani aynı emeği sarf ediyor bizim insanlarımız ama aldığı ürün çok az.
Hmm.
Yani aynı masrafı, aynı sağımı, aynı emeği harcıyor, yarım litre süt alıyor.
Değil mi?
He, o yüzden yani hem o, o hem o şey dengeleyince genelde herkes dönmüştü et ırkına. Ama süte bir şey var, talep var ve insanlar e, kazancı da gördükçe, e, talebi de gördükçe bu işi seven insanlar da ben eminim herkes dönecek süt ırkına.
Zafer Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağım saati yaklaştı.
Evet, bağırıyorlar.
Koyunlar bağırmaya başladı.
<laughs> Bağırmaya başladı.
Siz dediler biraz susun, biz sağıma gideceğiz.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ettik Zafer Bey.
Ben teşekkür ederim.
Evet Çiftçi T V izleyicileri, bir koyuncu programımızın daha sonuna geldik. Bu hafta Burhaniye'deydik. Aydınlar İşletmesi'ndeydik. Zafer Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bizleri ağırladılar. Önümüzdeki hafta başka konu ve konuklarla bir koyuncu programında daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.